Zehir yükseliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman. Biri
Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi indi. Öldü. Yakıt yok.
Spike yerleştirildi.
Yetersiz yakıt. Yetersiz. Zehir küreden salınıyor.
Gizlice bakmak yok.
Zehir devre
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Biri gitti. Ultim hazır. Hani kahraman?
Bir düşman kaldı.
Behind you.
Bakalım herkes nerede? Zehir perdesi indi.
Buldum.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Öldürüldü. Silindi.
Tam burası.
Spike ortada düştü.
Silah.
Spike down.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Onları boğacağım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Mid.
Spike kuruldu.
She can be top. You can use your abilities. Nice.
Yazık.
Nice. Site on site. The last is on site. Nice.
Alan güvenli.
Closer.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Son otuz saniye.
One H P zero.
Terror is
Bir düşman kaldı.
Yolumdan çekil.
Retourne to uh, your ult.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Ait olduğun yere döndü.
G G.
Çamur. Öldü. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Burası.
No.
Zehir küreden salınıyor.
Go on the spike. Don't uh, stay.
Or be better.
Uh, big.
Biri gitti. Zehir yüksek. Zehir perdesi indi. Düşman düştü. Öldürüldü. Ultim hazır.
It's bad for Reyna.
Yolum zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Ezildi. Burası. Silah var.
Viper, don't go.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Yakıt yok.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Dolduruyorum.
Bitti.
Son otuz saniye.
Zehir yükseliyor. Spike kuruldu. Zehir perdesi indi. Defol. Zehir yükseliyor.
Bir düşman kaldı.
Perdesi indi. Ultim hazır. Yetersiz yakıt.
Spike yerleştirildi.
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü. Spike burada.
Spike A'da düştü.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Zehir yükseliyor. Burası. Zehir perdesi indi. Zehir perdesi indi. Silindi. Zehir yükseliyor.
Bu iş bende.
Zehir perdesi indi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Zıplayalım.
Reyna indi.
Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi indi. Silah var.
Spike A'da düştü.
Zehir küreden salınıyor. Zehir perdesi indi. Burası. Zehir yükseliyor.
Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Reyna indi. Zehir perdesi indi. Yetersiz yakıt. Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Göster gücünü ufaklık.
Burası.
Spike B'de düştü.
Torba hedefte.
Knife him, knife him.
Bir düşman kaldı.
Bunu ben istemiştim. Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Yolumdan çekil.
Tek tabanca.
Nice clutch, Viper.
Artık
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
yerde. Devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
En azından denedim.
Nice.
Zehir perdesi indi. Biri gitti. Burası.
Bir düşman kaldı.
Saldıranlar kazandı.
You're welcome.
Sen de katıl bize. Gel yayınımıza, bu akşam yeni bir macera başlar. Lay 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 lay. Exleonn bizimle. Lay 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 lay. Exleonn bizimle. Lay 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 lay. Exleonn bizimle. Eğlenceyi kaçırma Exleonn'la.